Eşeyli üreme ile ilgili 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Birincisi, genellikle türün değişen çevre şartlarına uyum olasılığı düşüktür. Uyum olasılığı yüksektir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. İkincisi, mayoz bölünme ve döllenme görülür. Doğru. Bitki ve hayvan türlerinde görülebilir. Evet, bu da doğrudur. Açıklamalar hangileri doğrudur diye sorulduğu için 2, 3 doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur. Canlılarda 1, 2, 3, 4 olaylarından hangilerinde tetrad oluşumu ve sinapsis olayları gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Tetrad oluşumu ve sinapsis olayları mayoz bölünmede görülür. Dolayısıyla buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi toprak solucanının rejenerasyonla üremesi bir eşeysiz üremedir. Eşeysiz üremenin temelinde mitoz oluşturur. Dolayısıyla mayoz yoktur. İkincisi bal arılarında erkek arının sperm oluşturması mitozla gerçekleşir. Dolayısıyla mayoz yoktur. Üçüncüsü eğrelti otunda spor oluşumu mayozla gerçekleşir. Dolayısıyla bunu dahil ediyoruz. Dördüncüsü kurbağanın yumurta oluşturması, bu da mayoz bölünmeyle gerçekleşir. Dolayısıyla bunu da daire içerisine alıyoruz. Bizden istenen canlılarda olaylarından hangilerinde tetrad oluşumu ve sinapsis olayları gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Dolayısıyla cevabımız da 3, 4 yani D şıkkı olur.